Ölçme sonucunu bir ölçütte karşılaştırarak bir yargıda bulunma sürecidir diyoruz. Şimdi buradan baktığımızda ne kadar oldu süremiz bilmiyorum. Yarım saati geçti herhalde. Buradan şimdi ölçme kavramını ikiye ayırarak doğrudan ve dolaylı ölçme olarak bunlara değineceğim. İsterseniz bir ara verip ondan sonra devam edelim. Şimdi bu bölümde ölçmenin üzerine yine devam edeceğim. Ölçme türlerinden bahsedeceğim. Doğrudan ölçme, dolaylı ölçme, göstergeli ve türetilmiş ölçme diye. Şimdi ölçmeyi ikiye ayırıyoruz biz. İki türlü ölçmemiz var. Ölçme ikiye ayrılır. Bir doğrudan ölçme, doğrudan doğrudan ölçme. Diğeri de nedir? Dolaylı ölçme. Dolaylı ölçme. O halde ölçme ikiye ayrılır. Doğrudan ve dolaylı olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Doğrudan ölçme adı üstünde direkt ölçülmesidir. Nelere doğrudan ölçme diyoruz? Genelde somut özellikler, gözlenebilen nitelikler genelde doğrudan ölçülür. Somut dediğimde elimle gördüğüm, gözümle görmüş olduğum somut özellikler, gözlenebilen nitelikler genelde doğrudan ölçülür. Ama bu çok önemli değil. Asıl önemli olan şu. Bir özellik kendine benzeyen, bir özellik kendine benzeyen, kendi gibi olan bir özellik ile mukayese edilerek, karşılaştırılarak ölçülüyor ise biz bu tür ölçmelere doğrudan ölçme diyoruz. O halde bir özellik kendine benzeyen, kendi gibi olan bir özellikle, bir özellik kendine benzeyen, kendi gibi olan bir özellik ile mukayese edilerek, karşılaştırılarak ölçülüyorsa bu tür ölçmelere doğrudan ölçme diyoruz. Ne demek istiyorsun hocam? Şunu demek istiyorum. Yani uzunluğu uzunlukla, ağırlığı ağırlıkla, sıcaklığı sıcaklıkla mukayese ederek, bir özelliği kendine benzeyen bir özellikle mukayese ederek ölçülüyorsa bu tür ölçmelere biz doğrudan ölçme diyoruz. Örneğin uzunluğun uzunlukla mukayese edilerek ölçülmesi. Acaba hangi cisim daha uzun? Telefon, televizyon kumandası mı yoksa kalem mi daha uzun? İki cismi ne yaptım? Mukayese ettim. Kim kimden daha uzundur? Nedir? İşte televizyon kumandası daha uzun. Nedir? Mukayese var, karşılaştırma var. Bu bir doğrudan ölçmedir. Bir özelliği kendine benzeyen bir özellikle, uzunluğu uzunlukla, uzunluğu uzunlukla mukayese ettiğim için bu nedir? Bu bir doğrudan ölçmedir.
Ya da hangi cisim daha ağır? Kalem mi daha ağır, kumanda mı daha ağır? Ağırlığı ağırlıkla, ağırlığı ağırlıkla mukayese ettiğim için nedir? Bu bir doğrudan ölçmedir. Ya da iki tane su şişesi olsun. Hangi cisim daha soğuk? Bu şişedeki su mu daha soğuk, bu şişedeki su mu daha soğuk? Sıcaklığı sıcaklıkla, sıcaklığı sıcaklıkla mukayese ettiğim için bu nasıl bir ölçmedir? Bu bir doğrudan ölçmedir. O halde bir özellik kendine benzeyen bir özellikle mukayese edilerek ölçülüyorsa, karşılaştırarak ölçülüyorsa bu tür ölçmelere biz doğrudan ölçme diyoruz. Örneğin sınıfın boyu kaç adım? 7 adım. Uzunluğu uzunlukla ölçtüğüm için bu bir doğrudan ölçmedir. Çünkü sınıfın boyu bir uzunluk ki ayağımız da bir uzunluk. Ayağımızı uzunlukla, uzunluğu uzunlukla mukayese ettiğimiz için bu bir doğrudan ölçmedir. Tahtanın boyu 7 karıştır dediğim zaman bu bir doğrudan ölçmedir. Niye? Çünkü tahta uzunluk, karış da bir uzunluk. Uzunluğu uzunlukla, uzunluğu uzunlukla mukayese ettiğim için bu bir doğrudan ölçmedir. O halde bir özellik kendine benzeyen bir özellik ile mukayese edilerek ölçülüyorsa biz bu tür ölçmelere doğrudan ölçme diyoruz. Ve sayma. Sayma. Sayma sonucunda bir özelliğin miktarı belirlenmişse bu tür ölçmeler yine doğrudan ölçmelerdir. O halde sayarak, sayma işlemi sonucunda bir özelliğin miktarı belirleniyorsa, sayma işlemi sonucunda sayarak bir özelliğin miktarı belirleniyorsa yine bu tür ölçmeler doğrudan ölçmelerdir. İşte sınıfta toplam 25 öğrenci var dediğim zaman saydım, saydım, bu bir doğrudan ölçmedir. Ölçme kitabım toplam 185 sayfadan oluşuyor. Saydım, bu bir doğrudan ölçmedir. Ölçme kitabımda toplam 27 tane tablo var. Saydım, saydım, bu bir doğrudan ölçmedir. Ölçme kitabımın 5. sayfasında 2 tane imla hatası var. Saydım, bu bir doğrudan ölçmedir. Ders boyunca öğrenciler 3 kere soru sordu. Saydım, bu bir doğrudan ölçmedir. Otoparkta toplam 20 araba var. Saydım, saydım, bu bir doğrudan ölçmedir. O halde sayarak, sayma işlemi sonucunda bir özelliğin miktarı belirleniyorsa biz bu tür ölçmelere doğrudan ölçme diyoruz. O halde neymiş doğrudan ölçme? Neymiş? Genelde somut özellikler doğrudan ölçülür ama bu çok önemli değil. Bir özellik, bir özellik, bir özellik kendine benzeyen bir özellikle mukayese edilerek ölçülüyorsa bu tür ölçmeler doğrudan ölçmelerdir ve sayma işlemi sonucunda bir özelliğin miktarı belirleniyorsa bu bir doğrudan ölçmedir.
Dolaylı ölçme ne? Bu söylediğimin tersi. Genelde soyut özellikler, gözlenemeyen nitelikler genelde dolaylı olarak ölçülür. O halde soyut özellikler, gözlenemeyen nitelikler dolaylı olarak ölçülür. Ama bu çok önemli değil. Asıl bu. Ne demiştim burada doğrudan ölçmede? Bir özellik kendine benzeyen bir özellikle mukayese edilerek ölçülüyorsa bu bir doğrudan ölçmedir. Şimdi ise tersini söylüyorum. Bir özellik kendine benzemeyen, bir özellik kendine benzemeyen, kendisiyle hiçbir alakası olmayan, tamamen başka, tamamen başka, ayrı bir özellikten yararlanılarak ölçülüyorsa bu tür ölçmelere biz dolaylı ölçme diyoruz. Ayağa düşmüş klasik örnek şudur. Sıcaklık dediğimiz özelliği. Sıcaklık nedir? Bir özelliktir. Biz bunu neyle ölçeriz? Termometre ile. Termometre içinde ne var? Civa var. Sıcaklık arttıkça civa yukarı çıkıyor, sıcaklık düştükçe civa aşağı iniyor. İşte sıcaklık dediğimiz özelliği, kendine benzemeyen, kendisiyle hiçbir alakası olmayan civanın genleşme özelliğinden yararlanarak ölçtüğüm için bu tür ölçmeler nasıldır? Dolaylı ölçmelerdir. Bakın bir özelliği, sıcaklık dediğimiz bir özelliği kendisiyle hiçbir alakası olmayan başka bir özellikten, civanın genleşme özelliğinden yararlanarak ölçtüğüm için bu bir dolaylı ölçmedir. Burada ne yaptım? Sıcaklığın civa üzerindeki etkisini, sıcaklığın civa üzerindeki yansımasını ölçüyorum. Yine klasik örnekler. Ben bir cismin ağırlığını nedir? İşte kollu bir teraziyle ölçebilirim. Buraya cismi korum, buraya da ağırlıkları korum. Ve ne yaparım? Bir cismin ağırlığını ben kollu bir teraziyle ölçebilirim. Ama ben bir cismin ağırlığını başka türlü de ölçerim. Nasıl ölçerim? El kantarı ile. El kantarında ne var? Bir yay var. Bunun adı, buraya da cismi korum ve ben bu cismin ağırlığını el kantarıyla da ölçerim. Eğer cisim ağırsa yay aşağı inecek, hafifse yukarı çıkacak. Gördüğünüz gibi ben şu cismin ağırlığını, şu cismin ağırlığını böyle de ölçerim, böyle de ölçerim. Ama iki ölçme işlemi birbirinden farklı. Burada ne var? Bakın burada ne var? Ağırlığı ağırlıkla, ağırlığı ağırlıkla bir özelliği kendine benzeyen bir özellikle mukayese ederek ölçtüğüm için bu bir doğrudan ölçmedir. Bu bir doğrudan ölçmedir. Burada ise ağırlığı başka bir özellik, yayın genleşme özelliğinden yararlanarak ölçtüğüm için buradaki ölçme ise nedir? Bir dolaylı ölçmedir. Gördüğünüz gibi ölçme yöntemime göre, ölçme şeklime göre doğrudan da olabiliyor, dolaylı da olabiliyor. Eğer böyle ölçersem doğrudan ölçme, böyle ölçersem dolaylı ölçmedir diyoruz.
O yüzden böyle sorular vardır sonra. İşte cismin ağırlığının ölçülmesi doğrudan mı dolaylı mı? Nereden bileyim ben? Nasıl ölçtüğüne göre değişir. Böyle ölçersem doğrudan, böyle ölçersem dolaylı olur. Yoksa bir cismin ağırlığının ölçülmesi doğrudan mı dolaylı mı? Bunlar da ne yapıyorsun? Kafanızı karıştırıyor. O halde soru da bana açıklayacak. İşte nedir? Bir cismin ağırlığı kollu bir teraziyle ölçülürse nasıl olur? Efendim yaylı bir ya da el kantarıyla ölçülürse nasıl olur? Olaya göre değişiyor. Böyle ağırlığı ağırlıkla mukayese ederek ölçersem bu bir doğrudan, böyle ölçersem bu bir dolaylı ölçmedir. İşte ne var? Evlerde terazimiz var. Çıkıp tartılıyoruz değil mi? 75 kilo geldik. Nasıl bir ölçmedir? Nasıl bir ölçme? Nasıl? Dolaylı bir ölçme. Niye? Çünkü terazinin altında yay var. Yayın üzerindeki baskısını ölçüyorum. Burada ne var? Burada bu dolaylı ölçmedir. Yine baktığımız zaman marketlerde görürsünüz. Şöyle kantarlar vardır ya da teraziler. Buraya cismi koyuyorsunuz. Ok var burada. 900 gram, 700 gram diye yazar. Nasıl bir ölçme? Dolaylı ölçme. Niye? Niye dolaylı ölçme? Çünkü altında yay var. Yayın üzerindeki baskıyı ölçtüğüm için buradaki ölçme nedir? Buradaki ölçme bir dolaylı ölçmedir. Bu bir dolaylı ölçmedir. Çünkü bir özelliği başka bir özellikten yararlanarak ölçüyorum. Ama parkta gezerken Ayşe ile Fatma gezerken sen mi daha ağırsın ben mi daha ağırım diye eğer tartışıyorlarsa terazi de yok ortada. Hemen çocuk parkına giderler. Orada ne var? Tatlirivalli var. Birisi bu ucuna biner, birisi bu ucuna biner. Ondan sonra ne olur? Kim kimden daha ağır? İşte ölçme yaptım ki Fatma daha ağır. Nedir? Bu bir doğrudan ölçme. Tatlirivalli ile ölçme. Nasıl bir ölçme? Bu bir doğrudan ölçmedir. Çünkü ağırlığı ağırlıkla mukayese ediyorum. O halde bir özellik kendine benzeyen bir özellikle mukayese edilirse bu bir doğrudan ölçmedir. Ama bir özellik kendine benzemeyen, tamamen kendinden farklı bir özellikten yararlanarak ölçülüyorsa bu bir dolaylı ölçmedir. Deneme sınavında bir soru vardı yargının. O da şöyleydi. Çocuk annesiyle beraber nereye? Aydın'a gidiyorlar. Ve Aydın'a giderken çocuk annesine diyor ki, anneciğim diyor, acaba diyor Aydın'a diyor ne kadar süre kaldı diyor. Ne kadar süre kaldı diyor Aydın'a ulaşmaya. Annesi de diyor ki evladım iki film süreli, iki filmlik, iki çizgi filmlik süremiz kaldı diyor. Bu nasıl bir ölçmedir diyor. Ne var burada bakın? Süre. Çocuk neyi sormuştu? Aydın'a ne kadar süremiz kaldı? Annesi diyor ki iki çizgi filmlik süremiz kaldı. Süreyi süreyle bir özelliği kendine benzeyen bir özellikle mukayese ettiğim için bu nasıl bir ölçmedir? Bu bir doğrudan ölçmedir. Şimdi Dolaylı ölçmeleri de biz ikiye ayırırız. İki türlü dolaylı ölçmemiz var. Ama oraya geçmeden önce eğitimdeki ölçmeler nasıl ölçmelerdir? Eğitimdeki ölçmeler nasıl ölçmelerdir? Bunlar dolaylı ölçmelerdir. O halde eğitimdeki bütün ölçmeler, öğrencinin bilgisinin, akademik bilgisinin ölçülmesi, zekasının ölçülmesi, bunlar hepsi birer dolaylı ölçmedir. Niye? Şimdi ben öğrencinin matematik bilgisini ölçeceğim. Matematik somut mu? Gözüküyor mu? Hayır. Ne yapıyorum? Bir test veriyorum. Bir matematik testi veriyorum. Ve çocuk ne yapıyor? Bu matematik soruları okuyarak cevaplıyor. Ne yapıyorum? Ben de diyorum ki Ayşe'nin matematik bilgisi budur. Ne yaptım? Bakın bir özelliği, yani Ayşe'nin matematik bilgisini test üzerindeki etkisini, yansımasını ölçtüm. Burada civa neyse test aynı işi görüyor. Yay neyse test aynı işi görüyor. Yani bir özelliği başka bir özellikten, test dediğimiz bir özellikten yararlanarak ölçtüğüm için eğitimdeki ölçmeler nasıl ölçmelerdir? Bunlar hepsi birer dolaylı ölçmelerdir. Nasıl ki burada sıcaklığın civa üzerindeki etkisini ölçüyorsam, nasıl ki ağırlığın yay üzerindeki etkisini ölçüyorsam, burada da öğrencinin bilgisinin test üzerindeki etkisini ölçüyoruz. O halde eğitimdeki ölçmeler, bunlar hepsi birer dolaylı ölçmelerdir diyoruz. Peki devinimsel davranışların ölçülmesi, psikomotor davranışların ölçülmesi ise bunlar doğrudan ölçmelerdir. Çünkü burada çocuk somut hareketleri var. Devinimsel, beceriye yönelik davranışların ölçülmesi doğrudan ölçülemelerdir. Ancak burada yargı küçük bir parantez açar. Bir devinimsel hareketi gözleyip eğer puanla değerlendiriyorsam, eğer bir puanla değerlendiriyorsam bu bir dolaylı ölçmedir. Ayşe işte zıpladı, 5 metre atladı. 7 metre işte şu şeyle yüksek atlama yaptı. Bunlar hepsi doğrudan ölçme. Ama bir minderde çocuk hareket ediyor, bir dans hareketi yapıyor ve bunu gözleyerek bir puan veriyorsam, biz buz pateninde kişi salto hareketleri yapıyor, gözleyip bir puan veriyorsam bu bir dolaylı ölçmedir. O yüzden yargı burada küçük bir parantez açar. Devinimsel davranışların ölçülmesi, evet, bunlar hepsi birer doğrudan ölçmedir. Ama bir devinimsel davranış, psikomotor becerilerin eğer bir puanla bir puan veriyorsak bu bir dolaylı ölçmedir diye ifade ediliyor. Dolaylı ölçmelerde biz